Şimdi Ocak ayının başlarından beri müthiş bir bel ağrısı ve ayaklarıma kramplar. Sol bacağımda felaket bir kas şeyden, kalçadan ağrı.
Hı hı.
Ayaklarım şöyle krampla şey yapıyor, çekiliyor ve ağrısı geçmiyor. Yaşamak haram oldu. Bak ameliyat oldum. O acıların çeyreğini çekmedim ben. Allah sizden razı olsun.
Ne zaman ameliyat oldunuz?
Ameliyat beşinde oldum. Emrah Kantarcı hocamdan. <laughs> Allah razı olsun ondan. Çok süper bir hoca.
Dün akşam ameliyattan çıktın.
Dün akşam 8'de çıktım. 3'te girdim, 8'de çıktım.
Tamam.
Ama kendimdeydim. 8'de kendimde. Özellikle hemşirelerimiz de süper bakıyorlar. Allah razı olsun.
Fark ne var şu anda, fark ayağında, bacağında?
Fark hiçbir şeyim yok ki benim şu anda ayağımda. Daha önce benim ayağım yoktu zaten. Ayağım yoktu. Bakın şimdi. Hiçbir şeyim yok.
Harikasın, geçmiş olsun.
Teşekkür.